Yeni sezonun planlamaları da artık her takım için başlıyor. Fenerbahçe'de de bakıyoruz şimdi kadroya baktığım zaman abi aslında e, yolların ayrılmasını beklediğim isimler oldukça fazla görünüyor. Saydım ben on altı oyuncu. Şimdi sana da saymak istiyorum bunları. Sen dur deyip bu kalsın diyebilirsin bana. Benim yollarını ayırmasını düşündüğüm isimler. Livakovic, Osayi Samuel, Diego Carlos, Alexander Djiku, Becao, Tadic, En-Nesyri, Saint-Maximin, Cenk Tosun, Edin Dzeko, Cengiz Ünder, Bartu Elmas, Emre Mor, Emir Ortakaya, Lincoln Henrique, Miha Zajc.
Kalsın.
on altı oyuncunun on beşi sen de gitsin diyorsun.
Hayır.
Livakovic saymadım.
Hayır. Bu on altı oyuncunun içinde muhakkak kalmalı dediğim bir tane var mı?
Muhakkak kalmalı dediğim yok.
Yok.
Evet.
Sıkıntı da bu zaten. Peki geçen sezon sonu sorsaydın, bu listeyi okusaydın,
Geçen sezon sonu sorsaydım olabilirdi kalmalı diyeceğim isimler.
yarısından fazlası kalmalı.
Evet.
Tamam mı?
Mutlaka olurdu, evet.
O, o nedenle bu, bugünkü e, bu liste e, tamamen oyuncu performansı ilgili değil, takım performansıyla ilgili olarak değerlendirme yapıyoruz.
Hı.